Arkadaşlar bugün günlerden cumartesi gecesi, yanımda Altan abi var. Eski taksici, Zeytinburnu'nda durağı vardı eskiden. Sonradan tekrar taksiciliğe başladı. Pazar öğlene kadar çalışacağım. Kaç para toplarım Altan abi?
5000 garanti diyorum.
Bana kalan mı?
Yok.
Toplam mı?
Toplam.
Öğlene kadar.
Geçebilir de.
Ben o kadar <laughs> toplayacağımı sanmıyorum gerçekten.
Kısmet diyelim. Kısmet diyelim, kısmet.
<laughs> Sen toplar mısın o kadar?
Kısmet. Ben yatacağım şimdi.
Yatacaksın mı?
Yatacağım.
İnşallah ben toplarım o kadar.
İstirahat.
Vallahi sanmıyorum ama bir başlayalım bakalım.
Olur olur.
Yarın kızımın doğum günü.
Mutlu seneler diyelim o zaman.
Amin.
Kızınıza.
Ona giderken hediye alacağım. Gerçi hediyesini aldım da ufak bir şey daha alacağım. Bu videoda ona anı olsun. Yani güzel, keyifli bir gün geçer inşallah. Soft Taksi'nin yeni bölümü için yine geçtik direksiyonun başına. Takip edip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Takip etsinler mi Altan abi?
Kesinlikle.
<laughs> Çok önemli değil mi? <laughs> Hadi başlayalım. Gece başlasın. Anlaşıldı, geçiyorum. 11'e.
Ben çağırdım, başka müşteri almışsınız. O mu zannettiniz?
Vallahi öyle sandım. Ben de ona sordum. Siz misiniz diye. Nereye önce?
Bak. Taksiciler işte zor ya. Değil mi? Nereden bileceksin? Hırlı mı giriyor? Hırsız mı? Elinde bıçağı mı var? Nedir? Neyin nesidir? Sana bir şey söyleyeyim mi? İsminiz neydi?
Ali.
Ne?
<laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok eğlendik ama.
Ali.
Onunla buna dalga geçerek.
Şöyle söyleyeyim Ali.
Hep ihtiyar mı vardı?
Bir huzur gecesine gitmişim. 50-60 yaş. En gençleri benim. Ben 30 küsür.
İyi.
Allah'ım dedim, nereye düştüm?
Haplanıp haplanıp gelmişler.
Allah'ım ne amcalar, ne dedeler, ne teyzeler.
Bu kim ya?
Kimin eli cebinde belli değil.
Şey.
Bunların da grupları varmış. Ben de zannediyorum ki gideceğiz oraya. İşte 3-5 kişi böyle. Hani ben de kendi kendime eğleneceğim.
Öyle değil ama.
Bunların da meğersem grupları varmış.
Öyle değil.
Bu da 50'lik değil ki, bu da 45'lik. Gitmiş 60'lık gruba yazılmış.
Yani. <laughs>
Etkinlikte kız dedim abla. Ben nereye düştüm böyle? Ondan sonra şey, ay düştüm mü oraya amcalar, dedeler, teyzeler. Düğüne hoş geldik. Onlar da çifte telli falan oynuyorum böyle. Biri oğlum var diyor, o diyor oğlum var.
Aa, görücüleri çıktı bir sürü.
Aa dedim. Görücülerim çıktı bir sürü, tek taşı biri
<laughs>
Allah Allah.
ayarlıyor, biri bilmem ne.
Oo.
Ay dedim Allah'ım nereye düştüm ben? Şaka gibi. Amcalar evli. Bu diyor sevgilim. Ay dedim evlilikten de.
Hem evli hem sevgilisi var. Bak bak.
Hem evli hem sevgilisi var. Ay dedim babacığım. Vallahi evlenmekten korktum. Utanmıyor musun sen dedim. Karını getirsene dedim buraya. Niye? Ne yapıyorsunuz böyle siz dedim. Ne kadar ayıp, hiç hoş değil.
Şaka gibi ya.
Ayıp olur şimdi. Çağır geleceğim benim çocuğa.
Selamünaleyküm.
Ayşe.
Bu arkadaş başka yere gidecekmiş. Sağ salim götür.
Tamam.
Hadi
Tamam işte.
Başka yere gitmek istese götürmeye.
öpüyorum seni kanka. Tamam.
Tamam.
Başşehir.
Tamam.
Esenkent.
<laughs> Lan ne adamsın sen?
Ben hadi Esen.
Sen nereye gidiyorsun?
Eve gidiyor.
Arayacağım şimdi seni.
Ara, ben seni arayacağım.
Şerefsiz seni arayacağım.
Reis Esenkent'ten başka bir yerde ben ararım.
Tamam. Seni arayacağım.
Seni ara. Tamam. Seni arayacağım şimdi.
Arayacağım seni.
Yarın sabah görüntü arıyorum.
Ben de seni arıyorum.
Tamam. Hadi bakalım.
Dur bakayım neredesin. Ama görürsen başka yerde seni.
Keyifler. Tamam, ben seni görürsem.
Tamam ne istiyorsan.
Tamam.
Ama sen Serdar'a gidiyorsun.
Giderim. Burada bir içeyim. Gel sen de.
Yok git işte tamam.
Ben seni arayacağım.
Beni arama sen.
Arayacağım.
Beni aramayın.
Arayacağım.
Ben işlerim var, aramayın beni.
Evet.
Ben seni tanıyorum ama bir yerden ha. Geçen de gittim herhalde seninle.
Tamam. Ne güzel uyuyordum ya. Niye geldik?
Vallahi mi?
Bak.
Ciddi misin sen? Uyandırdık ha.
Olsun. Bacağıma huzursuz bacak sendromu vurdu.
Sende de var mı?
Huzursuz bacak sendromu.
Ee,
Bende tillah var ama.
bende romatizma var, iltihaplı.
Aa, o parmaklarda sıkıntı olur.
Var mı sende de? Benim direkt böyle tutuluyor, eklemler tutuluyor.
Eklemler.
Çok kötü bir şey ya.
O sıkıntı.
Ayakta zor tutuyorum, sağ olasın.
Geçmiş olsun. Huzursuz bacak sendromu onunla alakalı değil ama çok daha farklı bir şey.
Nasıl mesela ağrı mı yapıyor?
Mesela uyuyorum ya. Bu bendeki zirvesi ama yani sana en kötü halini anlatacağım.
Evet. Anlat bakayım.
Mesela atak halindeyken uyuyorum mesela.
Tamam.
Oluyorum böyle. Ayaklarımdaki enerjiyle kalkıyorum öyle.
Bende de oluyor öyle. Enerji ayaktan yerinde durmuyor böyle.
Yani ondan sonra bisiklet pedalı çevir gibi sürekli çeviriyorum. Uyuyorum ama ben.
Anladım.
Uykudayken ayağım sürekli dönüyor.
O ayrı bir olay, bende o yok. Bende nasıl var biliyor musun? Affedersin bunu götüme sokasım geliyor ya. Böyle nasıl biliyor musun? Bir çekiliyor ayağım böyle. Mahvoluyor, iltihaplı romatizma var bende de.
O romatizma ağrı yapıyordur.
Abi böyle bir şey yok. Böyle ben ayağım kanserden beter diyorum ya herkese ya.
Aynen.
Ya kanserin diyorum ilacı var. İçiyorsun. Bunda o da yok. İlacını da bulamamışlar. Var tabii, iğnelerini oluyorum ben de şimdi. İğnelerde ne?
Ailede var mı? Ailede var mı?
Yok. Ama gizli olabilir. Annemde var mesela. Gizli olabilir diyorlar. Bir iğne vuruluyorum şimdi. O da fayda etmedi ya. Böyle çok randıman alamadım yani.
Allah yardım etsin.
Ağrı kesici var bir tane. Onu içiyorum, daha rahatlatıyor.
Romatoid artrit diyorlar değil mi?
Romatoid artrit aynen öyle. Ya bak geçen gün ne oldu biliyor musun?
Benim annemde de var.
Direksiyon tutuyor. Arabamın direksiyonu tutuyorum böyle. Böyle kaldı böyle.
Ben
Bak böyleyim ya.
Allah Allah.
Nasıl kilitliyim biliyor musun? Düzeltemiyorum bunu. Böyle kaldım böyle. Bu elimdeydi. Bu elime geldi sonra. Değişiyor böyle. Devam değişkenlik gösteriyor ya.
Çok garip ya.
Çok garip bir şey yani.
Ayaklarda var.
Ayaklarda zaten sıkıntı. Diz kapakları bilekte var mesela böyle. Geliyor. Atakları var senin gibi aynı şekilde. O atak zamanlarında beni çok yoruyor yani. Bir de ben de kuryelik yapıyorum ben de. Trendyol Express'te.
Ha.
Ya bir anda kilitleniyorum yani. Bir de
Benim hata şey ama şu bendeki durum şöyle. Akşam geç saatte yemek yersem olur.
evet, bağırsaklarla çok alakası varmış bu tarz hastalıkların, biliyor musun?
Aynen. Aynen. Çünkü ya bir dönemde şöyle bir şey söylemişlerdi. İnsanın midesinde de beyni vardı diye falan, ikinci beyin vardı diye bir şey.
Aynen öyle, biliyor musun? Mesela diyor ki unlu gıda tüketmediğin zaman daha rahat ediyorsun diyorlar. Ben birkaç gün denedim bunu, hakikaten daha rahat.
Tabii tabii.
Rahatsın yani. Hani böyle ağrım var ama öyle böyle şey değil, böyle yormayan bir ağrı var, anladın mı?
Şey var ya, sorucunu biliyor musun?
Evet, soru çok, evet o adamı dinliyorum. Nasıl yapacağım bilmiyorum onu ama yaptın mı?
Ben onu yaptım. Yaptım 3 gün.
Nasıldı?
Yani ilk günler bir şeyi fark etmedim ama resmen 5-6 yıldır rahatsızlıklarım vardı. 20 gün falan oldu yapalı. 20 gün 15 gün ne oldu?
Hadi be, çok erken zamanda yapmışsın.
Ha. Bir 15 gün önce yapmıştı. Şu an çoğu rahatsızlığım geçti biliyor musun?
Ciddi olamazsın ya.
Vallahi.
15 günde
Kendimi hafif hissediyorum. Bak, 3 gün yaptım sadece. Kendimi çok hafif hissediyorum.
vücut kendini tedavi ediyormuş o zaman.
Aynen.
Zaman bulup kendini tedavi ediyormuş.
3 gün hiçbir şey yemedim.
Nasıl dayandın ona ya?
Ben bir de sosyal medyada içerik üretiyorum ben.
Ha.
Yayınladım kanalda onu.
Oradan ya ben seni tanıyorum o zaman.
Olabilir ha.
Doğru olabilir. Oradan tanıyor olabilirim.
Taksi videoları çekiyorum ben. Şunları kamera.
Ha, doğru, tamam, süper. Ben de diyorum nereden seni tanıyorum diyorum ya.
Bak eve gitmezsen ararım arkadaşı.
Vallahi eve gidiyorum şu an, eve gidiyorum eve.
<laughs> Ara beni diyor sanki tanışıyor.
<laughs> Tanışıyoruz gibi ara beni diyor, doğru söylüyor.
<laughs> Çok iyi ya. <laughs> Eve gitmezsen ara, görüntülü arayacağım gideceğim.
Görüntüler aynen öyle. Görüntülü arayacağım diyor yarım saat sonra diyor, eve gitmezse diyor. Ben de diyorum seni nereden tanıyorum diyorum ya. Bak.
Evet.
Hadi Allah'a emanet ol. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin. Ne tarafa gidiyoruz?
Devam edelim abi. Tabelanın oradan soldan aşağı ineceğiz.
Kanka içmeden mi geliyorum daha?
Ha?
İçmeden mi geliyorum?
Aynen öyle ya.
Ne içtin?
Valla biraz içki içtik işte ya. Bira falan.
Çok alkollü gibi bir havan yok ama.
Değil mi?
Yok ha.
Aynen. Ya iki tane içtim ben. Fazla içmedim de biraz farklı muhabbetler de vardı işte.
Karadenizli misin?
Yok. Öyle mi benziyor?
Biraz daha. Nerelisin?
Bildiz. Sen?
Ben Çankırılıyım.
İyi abi, o da güzel.
Sıkıntı yok.
Evet, haber verdin.
Aynen öyle.
Hanıma haber verdin herhalde.
Aynen öyle, sıkıntı yok. Benim işim bitince arar, sıkıntı yok onda ya. İşten çıktım bir daha, oturalım oturalım, ha oturdum, ne oldu ya. Vallahi billahi ya. Arkadaş ortam işte.
Ne yapıyorsun, ne iş yapıyorsun?
Çalışıyorum.
Kaç para harcadın?
Ben mi?
Ha.
300 lira.
Değdi mi sence?
Değmedi bence de işte ama işte oluyor yani. Şu anki ortam hep onu götürüyor ya bence.
Yok yani kafasını güzel yaşayabiliyor musun yani?
Arkadaş tavsiyesi.
Kafasını yaşa... Ortam falan iyi miydi onu diyor.
Sana yemin ediyorum var ya bak ben çok içiyorum. Ben çok içiyorum. Hiç kafam böyle güzel olmuyor. Yanımdaki arkadaşlar güzel olunca hoşuma gidiyor biliyor musun? Samimi söylüyorum bak çok içiyorum ha. Hiçbir şey de olmuyor.
Doğru.
Gitmem normal. Hayatta kolay kolay içmem. Kırmadığım için gidiyorum. Yani şimdiki nesile çok üzülüyorum. Yemin ediyorum bak.
Aynen kesin.
Soldan gireceğim abi. Yani ne bileyim benim de evlat, bizim de evlatlarımız var da. Ama şu anki ortam Allah için diyorum çok berbat abi. Çoluk çocuk büyütmek çok zor.
Aynen.
Çok zor çok. Allah yardım etsin.
Allah cümlemize yardım etsin. Tamam.
Tamam değil mi abi? Allah'a emanet ol, yolun açık.
5 lira vereceğim abi sana.
Ya kalsın, sıkıntı yok. Hadi Allah'a emanet ol. Yolun açık olsun.
Peki eyvallah. Abi selametle, Allah'a emanet ol.
Görüşürüz. Allah'a emanet ol. Görüşürüz.
Hoşça kal.
Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Eyvallah abi sen. Bazen bazı insanlar arabayı alıyorum. Arabayı alırken diyorum ki eyvah diyorum ya, niye aldım bu adam bu arabaya. Ama arabaya bindiğinde o hani kötü elektrik, ilk başta gördüğün kötü elektriği atmak istiyorum ya. Bir yerden <laughs> böyle konu açmaya çalışıyorum. Hani insanları konuşturarak güzel bir ortam kurabilirsin ve sana zarar verecekse bile vermekten vazgeçebilir. Hani taksici kafası bu, tamam mı? Mesela rahmetli Oğuz Erge'de biliyorsunuz İzmir'de katledilen, canice katledilen bir taksici meslektaşımız abi. Baksana gece gece nerelere geliyorum ya. Ben böyle bir yere gelip de kapıyı nasıl kilitlemeyeyim abi? Vallahi billahi ya. Hemen uzamam lazım burada. Bir dakika şuradan bir çıkayım. Şurada var ya biri önümü kesti, çıkamam ha. Nasıl yerlerdeyim baksanıza. Esenyurt'un dipsiz kucaksız yerlerindeyim ya. Neyse muhabbeti anlatayım. Rahmetli Oğuz Erge arabaya binen çocuğa diyor ki, kendisini öldüren çocuğa. Ben de diyor işe diyor yeni çıktım diyor. Benim tahminim o adam işe yeni çıkmadı. Hani diyor ki hani bak sen sıkıntılısın, ben seni anladım. Bana diyor iş olacaksın. Bana sorun çıkaracaksın. Ama benim cebimde para yok, bak işe daha yeni çıktım. Hani bunu bil de ona göre müdahale et. O kafada o konuşmayı yapıyor. Bizim de mesela benim de bu arkadaşa karşı ilk başta bir tutumum vardı ama arkadaş tanımıyorum etmiyorum. Şeker gibi de bir adam çıktı. Ama ben yani mesleğimden dolayı ön yargıya sahip olmak zorunda kalıyorum. Bu benim ve benim gibi taksicilik yapan herkesin başında olan bir durum abi. Maalesef böyle olmak zorundasın. Kurnaz olmak zorundasın. Fırlama olmak zorundasın. Taksiciysen gözlerin açık olmak zorunda. Uyanık olman lazım. Lazım yani abi. Her şeyden olman lazım. Gideyim durağa da çalışayım.
Hastanenin acil kapısında bekliyor. Telefonu bu.
Tamam, eyvallah.
Arka tarafta
Çalışıyorum kanka ben.
Abi.
Abi Allah kolaylık versin abi.
Ne yapıyorsunuz?
Vay ben bu bölgede olduğunu bilmiyordum abi. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Siz ne yapıyorsunuz? Kaçaklar gibi çıkmışsınız.
Vallahi abi sorma neler
Abi eleman.
Mülteci gibi çıkmışsınız ya.
yaşıyoruz. <laughs>
<laughs> Niye, bir sıkıntın var?
Yok be abi.
Yok abi, hiçbir sıkıntı yok.
Baksana sorma neler yaşıyoruz. Nereye, bir yere mi gidiyoruz?
Yok.
Yok ya abi.
Çantaları almışsınız.
Ya yok abi.
Evden kovulmuş gibi bir haliniz var kardeşim.
Yok abi, bir şey yok, bir sorun yok.
Efendim?
İyi hadi bakalım.
Abi müsaade varsa bir fotoğraf çekinebilir miyiz?
Harbi abi ya.
Çekelim kardeşim.
Al ya abi bir selfie çekinelim.
Çekelim oğlum. Adam seni.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Abi sen genelde bu bölgede misin?
Büyükçekmece tarafında evet.
He.
Biraz yukarıdan çek ama o kötü oldu.
Abi şimdi açıda elimde şey var abi, bir saniye.
Sol elinle çeksene.
Abi çok fotoğraf çekilmek isterdim de daha yeni dayak yedim, çekilemiyorum.
Ha, kavga ettiniz.
Yok, babamla tartıştım da biraz. Vay be abi.
Kamerayı mı arıyorsun?
Kamerayı arıyor.
Evet, kameraya baktım.
Abi kamera nerede tam olarak?
Ha bak.
Hani kimse fark etmeyen o kamera var ya. Yani bayağı da fark ediliyor.
Niye böyle özel niye bu kadar çok
Abi gerçekten veriyorlar mı ya sana? Öyle bir video görmüştüm de.
bana vermiyor kanka, ben veriyorum bunları. <laughs>
Tamam o zaman.
İpneyim ben ama. <laughs> Ne oldu babanla niye bu kadar çok büyük tartıştın?
Ya abi bu alkollüydü, ben de alkollüydüm. Biraz şey oldu.
Ha.
Tartıştık. Güzel iş.
Gel Allah'a emanet ol.
Sıkıntı yok abi, eyvallah.
Öyle olur böyle şeyler.
Görüşürüz abi.
Babayla arayı iyi tutun hadi bakalım.
Kolay gelsin abi.
Hadi Allah'a emanet ol. Hadi dikkat edin kendinize. Verir. Gençlik. <laughs> Yalnız çocuğu babası biraz sıkıntıya sokmuş gerçekten. Ne olursa olsun işte alkol böyle kötü bir şey. Alkol kötü bir şey abi. Kendi ailenle düşman olursun. Delikanlı kötü yapmış babası. Efendim çocuk oldu ama konuşmalarından, telaffuzundan, kendi anlatmasından belli yani.
Aşkım en çok sevmediğin yemek ne?
Ispanak, pırasa çok var.
En nefret ettiğin.
Hepsinden nefret ediyorum.
Ben patlıcan olsaydım beni sever miydin? Ben ıspanak olsaydım beni yer miydin? Ben ıspanak olsaydım beni yer miydin? Yani yerdim, beni hemen bitirir de ölürdüm ben. Öyle mi?
<laughs> Yani sabahtan beri gülmemek için kendimi zor tutuyorum, yemin ediyorum. Şimdi her müşteriden izin almıyorum, tamam mı? Hani çünkü sonuçta özel hayatın gizli diye bir şey var. Yani söylemiyorum bile. Aralarında konuşuyor abi, sen şimdi istemeden kulak misafir oluyorsun. <laughs> Kız diyor ki aşkım en sevdiğin yemek ne? Çocuk diyor ki işte pırasa, ıspanak falan. Ispanak olsam beni yer. <laughs> Sabah sabah ya. Böyle bir şey. <laughs> Ispanak olsam beni yer misin aşkım? Lan ya. Sesim de kısık, gülemiyorum da yemin ediyorum ya. Artık benim dilime düştü. <laughs> Her videoda söylerim bunu, yemin ediyorum. Ispanak olsam beni yer misin aşkım? <laughs> Çok iyi ya. Evet, gün başladı benim için. Yani gece çalıştım sabaha kadar ama açıkçası çok değdi mi derseniz sayalım bakalım kaç para toplamışız. 200, 400, 600, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1440, 1460, 70, 80, 90, 1490, 200 de orada varsa 1690 lira para toplamışım. İyi lan, fena para toplamamışım ha. Aynen. Ben beklemiyordum bu kadar. Bereket versin. Öğlen 3'e kadar çalışacağım. Bir 2000-3000 toplasam var ya, efsane olur. Şöyle bir havalimanı gidiş geliş baba. Çok iyi olmaz mı? İlla havalimanı olmasına gerek yok yani. Başka yerlerde olabilir. Gidiş geliş olsun yeter. Evet arkadaşlar, normalde saat 3'e kadar çalışmam lazımdı benim ama dedim ya bugün kızımın doğum günü. O yüzden erken çekeceğim arabayı. Biraz evine, ailesine düşkün bir insanım. Çocuğuma düşkünüm. Böyle özel zamanlarda onların yanında olmaya çalışıyorum. Yani şurada yaşayacağımız belki bir 30-40 yıl daha var. Belki yaşayamayız o kadar. Tahminim söylüyorum yani. Bu süreçlerde elimizdeki nimetlerin, kıymetlerin, insanların kıymetini bilmek lazım.
O düşüncedeyim. Ben de o yüzden çalışmak için yaşamıyorum. Yaşamak için çalışıyorum. Az çalışırım, az kazanırım. Normalde bugün biraz daha fazla çalışsaydım daha fazla kazanabilirdim belki ama bugün bana akşam bak gece 12'den beri çalışıyorum, arabada yatıyorum. Kimileri için çok para değil, 500 TL falan para kalacak. İnsanlar için böyle burunlarının yani pisliğini sildiği peçete niyetini kullandıkları paralar için ben geceden beri uykusuz kaldım. Normalde böyle sitemkar sözlerde bulunmazdım ama annemin bu durumunu öğrendikten sonra yani bazı şeylere sitem ediyorum artık. Her neyse, en azından helal para kazandım abi. Benim çocuğumun, benim kızımın aldığı mamayı helal parayla alıyorum. Evimin elektriğini, suyunu helal parayla ödüyorum. Kirasını helal parayla ödüyorum. Böyle düşünüyorum. Yani çok ilginç olayların olduğu bir gün olmadı ama samimi bir gün olduğunu düşünüyorum. Açıkçası çalışmaktan da keyif aldım. Kendinize çok iyi bakın abi. Bu soft taksi serisini seviyorsunuz. O yüzden sizlerden rica ediyorum. Birer de beğeni atarsanız, eğer bu kardeşinizi samimi buluyorsanız tabii, çok makbule geçer. Maalesef her zaman eğlenceli olamıyoruz tabii. Hele ki bu süreçte zaten öyle bir şey olmam çok doğru da değil, mümkün de değil. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın.